Hocam, dert nedir diye kitabın orta yerinden bir soruyla başlayalım.
Asıl dert derdi verenden gafil olmaktır ki Allah bu derdi kimseye vermesin. Dert insan olmanın en belirgin alametlerinden birisi. Dert çekme yeteneği insan olmanın diğer hiçbir canlıda bu derecesi yoktur. Bize verilen latifeler, antenler, bize verilen cihazların hemen %90'ı ızdırabı çekmek için verilmiştir. Düşünün ki mesela ta dünyanın öbür ucunda bir felaket oluveriyor, bir katliam oluyor. Siz televizyonda izleyerek o gece uyumuyorsunuz. Onun ızdırabını çekiyorsunuz. O kadar bahane arıyoruz üzülmek için. İnsanoğlu böyle yaratılmıştır. Zaten dünyaya gelir gelmez, dünyaya yeni gelen bebeğin dünya hayatındaki ilk işi ağlamaktır.
Evet.
Daha dünya hayatının besmelesi bu. Ağlamakla başlıyoruz. İnsan beynini bir düşünün, buruş buruş, ağlayan buruşuk bir suratı andırır. Varsa yoksa dert ve bu dünya esfel-i safil, aşağıların aşağısı. İnsanoğlu adeta dert çekmek üzere bu dünyaya indirilmiş zaten. Dışarıdan gelmiş. Dünyadan biten bir şey değil. Dışarıdan dünyaya giren bir şeydir insanoğlu. Ne kadar, niçin bu kadar dertle haşır neşiriz? Demek ki çok büyük kainat çapında bir deva bizi bekliyor.